Evet, gelelim V-Ray'in final ayarlarına sevgili arkadaşlar. Tabi burada final ayarlarından önce şunu kapatıyorum. V-Ray sekmesi altında Global Switches'teki Override'ı şu malzemeye sağ klik Clear diyerek ve başındaki tik işaretini kaldırarak devre dışı bırakabilirim. Normal render seyrine döndürebilirim. Common sekmesine geldiğimde buraya bin dokuz yüz piksel veya iki bin piksel de yazabilirdim. Sorun değil, iki bin piksel olsun. Final render ayarlarımız olacak bu bizim. V-Ray sekmesi altına geldiğimizde sevgili arkadaşlar buradan Bucket Image Sampler'ı bire finallerde yirmi yirmi dört kullanılabilir. Ama benim bilgisayarım düşük, kapasite düşük, render acil yetişmeli e, diyorsanız da bunu neye göre ayarlayabilirsiniz? sekize göre ayarlayabilirsiniz. Final renderlarda noise threshold yani hassas ayarlarda yüzde bir yerine binde beş olursa daha detaylı ve uzun ve kaliteli bir render çıkartır. Şimdilik ben yüzde birde bırakıyorum. Ee, burada diğer ayarlarda bir şey yapmıyorum. Ee, G bölümüne geldiğimde şundan bahsedecektim size. Brute Force Light Cache özelliğinden bahsedecektim. Şimdi Brute Force Light Cache dediğimiz bir ikili aslında. Ne demektir Enable G, Primary Engine, Secondary Engine'daki bunların açıklaması şu demek. Mesela benim odamda ışık yanmıyor ve perde yok ama insanlar beni net görüyorlar gündüz. Niye? E çünkü ışık altmış milyon kez kırılarak geliyor. Ama Max bunu iki defa başarabiliyor arkadaşlar. Primary Engine, Secondary Engine. Birisi Brute Force, birisi Light Cache. Ne demektir bunların ikisi hesaplayıcılar? Işığı cama koyduk. Camdan ilk aydınlattığı yeri hesaplayan arkadaş Primary Engine. Yani burada ne ayar varsa o. Brute Force hesaplıyor. Işık geldi, zıpladı, düştü, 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 gitti arkalara aydınlattı. Onu da hesabını aydınlatan Light Cache.
İşte iki defayla realistik render almaya çalışıyor. Şimdi bazı arkadaşlar soracaklar, diyecekler ki iyi de kardeşim yani altmış milyon kez kırılmaya ayarlamak V-Ray'in argesi için çok mu zor? Değil tabii ki. Ama bunu yaparsa o zaman fotoğraftan bir farkı olmayacak renderların. E, aynı zamanda ilerleyen sürümlerde size neyi satacaklar arkadaşlar? Değil mi? Dolayısıyla bunlar aşama aşama yavaş yavaş geliştirilen ticari e, olaylar. E, şimdi burada bizim perdelikteki ışığımızın şöyle şuradan bir light dersek, eğer light'ları seçersek ismi yoktu hatırlıyorsak. Final render'dan önce de bunların ismini ne yapabiliriz? Şöyle koyabiliriz. Mesela şuna ne diyebiliriz? Perdelik, değil mi? Perdelik. Buna niye isim veriyorum? E çünkü benim için Light Mix kolaylık sağlayacak. V-Ray Light iki dediğimiz e, bu Options'taki camda Sky Portal olan, o yüzden cam iki diyorum buna. Şuna da cam bir diyorum. Cam bir. Şimdi sevgili arkadaşlar, Render Elements bölümüne geldiğimizde Light Mix'imizi yerleştirmiştik. Delete diyorum. Bunu tekrar ekliyorum. Niye? E, son ayarlarımı kabul etsin diye. Şöyle Light Mix. Çünkü değişiklikler yaptım. Bu arada tekrar dönecek olursak Common sekmesine sadece iki bine iki bin yaptım bunu. Ve V-Ray sekmesi altında da Bucket Image Sampler'ı siz bire yirmi bile verebilirsiniz final renderlarda. Şimdilik ben bire sekiz verdim. Şu diğerlerine bir şey yapmadım. G bölümüne geldiğimde de şunu ne işe yaradığını size anlattım. Light Cache, yani ikincil hesaplamanın da subdivide ayarını bin yaptım. Şimdi bazı eğitim videolarında izlersiniz, adamlar ayarları arttırıyor, bunu üç bin falan yapıyor. Yok arkadaşlar öyle bir ayar. Geliyor şuraya V-Ray sekmesine bunu yüz falan yapıyor. Öyle bir şey yok. Bizim işimiz hızlı mimari görselleştirme. Bize müşteri işi verip bir ay sonra görüşelim demiyor. Bir haftalık işi üç gün sonra ne yaptık diye soruyor. Dolayısıyla tamam, kaliteyi düşürmeyeceğiz ama ayarlarımızı da abartmayacağız. Sizin o eğitim videosu izlediklerinizin çoğu mimari görselleştirmeyle alakası olmayan insanlar. Adam diyor ki render süresi üç gün sürüyor. üç gün bekleyebilir miyiz biz bir kare için? Biz on kareyi yeri geliyor bir günde alıyoruz. Adam keyfi oynuyor renderla. Diyor ki sana bu ayarı yüz yap. Bunu işte sıfır virgül sıfır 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 beş yap. Anlatabiliyor muyum? Ömür biter render bitmez moduna sokuyor. Bunlara aldanmayın. Bunların tuzu kuru. Böyle bir olay yok arkadaşlar. Ee, dolayısıyla Şimdi sadece e, setting bölümüne geldiğimde de zaten burada R A M''i vermiştim. Render element kısmında da şu ikisi var. Sonra buraya bir de ne ekleyeceğiz sevgili arkadaşlar? Z-Depth ekleyeceğiz. Depth of Field için en azından şu an final render ayarlarımızı şöyle kabaca yapmış olduk. Hemen kamera birimize geldik ve normal render'ımıza bastık. Evet arkadaşlar, render'ımız tamamlandı. Burada dikkat etmem gereken gamma ile kaydediyorum ve burada Display Correction tıklı iken bakın altta açılan Display Correction menüsünden gamma'da olması. Buradaki Light Mix ve Denoiser sayesinde de Denoiser lekelerin giderilmesini sağladı. Light Mix'e de şimdi bakacağız. Bu şöyle bir render aldı bize sevgili arkadaşlar. Denoiser dediğimizde şu Calculate'i kaldırdığımda hesaplamaları e, her yerin biraz daha kirli olduğunu görüyorum. Lekeli olduğunu görüyorum. Ama buradaki Denoiser e, gayet işimi görmüş. Şimdi burada bir yukarıda lens effect var. E, bunun enable'ına bastığınızda gördüğünüz gibi şu ışıklarınızı bakın kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Burada ne yapıyor? Bize bir efekt veriyor. Size, çap, intensity, yoğunluk, güç. Bu yoğunluğu ileriye doğru aldıkça sevgili arkadaşlar çok yoğun bir şekilde veriyor. Çapı ileriye aldıkça da daha geniş bir çapta bize ne yapıyor? Bunları veriyor. Şöyle bir size'da kullanabiliriz bunları. yirmi beş gibi. Yoğunluğumuzda belki şöyle beş gibi falan kullanabiliriz. Ne yapıyor bize? Gördüğünüz gibi en azından lens effect daha gerçekçi sonuçlar çıkarıyor ışık kırılmalarıyla alakalı. Şimdi biraz da Light Mix'ten bahsedelim. Light Mix'e geldiğimde e, işte bütün ışıklarım aslında burada render sonrası düzenlemede. Mesela bunlar isim verdiklerim. Ama isim vermeseydim hani V-Ray Light olarak hangisiydi tek tek arayacaktım. Örnek şurada havluluk dediği şu altı. Bütün ışıklar instance olduğu için sonuncuyu almış. Bakın çarpıya bastığımda ne oldu? Kapandı. Açtığımda aydınlanmaya başladı. Bunun gücünü buradan değiştirebilirim. Örneğin iki yapabilirim. Rengini buradan istediğim gibi ayarlayıp sunabilirim.
Şöyle bir ışık kaynağı yaratabilirim. Evet. Ne yaptım? Havluluğu en azından e, şöyle hatta şöyle, evet. İstediğim gibi renginle, e, gücüyle oynayabiliyorum. Örneğin perdelik. Perdelik dediğimiz ışığı da hangisi o? Şu. Bunu da arttırabilirim. Mesela iki yapabilirim değil mi gücünü? beş yapabilirim render sonrası ama dikkat. Çok fazla arttırdığınızda, işte bundan bahsedecektim. Koronada çok fazla arttırabiliyorsunuz ama bazı iç mekanlarda leke leke çıkartmaya başlıyor. Özellikle gri fonda, düz e, materyallerde e, bunu arttırmak render sonrası leke leke çıkartıyor. Buna lütfen dikkat ediniz. Dolayısıyla mümkün mertebe kendi ışıklarınızla oynayabilirsiniz. Bakın birken şöyle soluk perdelik, iki iken daha doğru bir sonuç aldım. Bu arada e, cam bir dediğim şu, gördüğünüz gibi dışarıdan gelen ışığım, sıfır dediğim zaman ne yapıyor? Dışarıdan gelen ışığımı da kesmiş oluyorum haliyle. Bu cam iki olan bizim Sky Portal ışığımız beş, on, yirmi görüyorsunuz Sky Portal dışarıdaki ışığı ne yapıyor? İçeriye vermeye çalışıyordu. Hatırlayalım. Aplik ışıklarım beş, görüyorsunuz şu an daha fazla bir lens efekt var burada. on dediğimde tabi burası çok fena aydınlandı. Ee, ama burada iki olarak da bunu tutabilirim. Spotlarım iki kat artsın diyebilirim. En azından iki kat aydınlık. Kapattığım zaman gördüğünüz gibi spotlar yok. Açtığım zaman spotlar var. Çok patlamasın diyorsanız bir virgül yirmi beş olarak da bunu ayarlayabilirsiniz. Yani yüzde yirmi beş art diyebilirsiniz. Environment gün ışığım. Şu an arkamda ne var? Ee, bir hmm, ağaç. Daha doğrusu bir arka plan resmi. Bakın bunun arasından normalde açtığım zaman environment görünüyor ama o engel olduğu için ne yapmıyor? Görünmüyor. Self Illumination genel ışıklar, yani light materyallerden bahsediyoruz aslında. İşte onları açıp kapatıyor. Onların gücünü arttırıyor mesela. iki, beş gibi. Rest genel ambiyans, yani bakın şurada Genel ambiyansı arttırıp kapatabiliyor. All'da yine ışıkların tamamını. Evet, şimdi render sonrası düzenlemeyi yaptık. Ee, diyelim işte Light Mix'in en güzel yanı bu. Buradan ne yapabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar? Ayarlayıp istediğiniz gibi renderınızı kaydedebiliyorsunuz. Tabii yani tecrübeli arkadaşlar zaten biliyor ama yeni başlayan, hani nasıl kaydedeceğini bilmeyen arkadaşlar için de bakın şurada bir disket işareti var. Hemen masa üstüne gelip bir klasör açabiliyoruz, değil mi? Hemen banyo deyip bunun içerisine banyo alt tire bir diyerek kaydedebiliriz. Boşluk bırakmıyorum. Türkçe karakter bırakmıyorum. Uzantıyı seçiyorum. JPEG dedim. Save dedim. Çıkan uyarıda best, en kalitelisini seç dedim ve artık ne yapmış oldum? Gördüğünüz gibi de e, bunu kaydetmiş oldum. Evet, demek ki Photoshop'a aslında gerek bile kalmadan ne yapmış oluyoruz? Render sonrası düzenlemeyi yapmış oluyoruz. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere.